Söyle nazlı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Nasıl severim bir bilsen, sana fedadır canım bak. Kaçma benden bucak bucak. Faslımız çok olur kızımla. Annesi nöbetten geldi. Kızımın kahvesi olması lazım. Değil mi Berra'cığım? Evet. Kızımla ben kahve içeceğim. Kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Topuk savrulu kaldır hop, topuk savrulu kaldır hop, topuk.
Oyunu tamamlıyoruz. İlk adım figür, ikinci adım, yani ağırlamasını, yanlamasını, yerlemesini yapıp oyunumuzu da bitiriyoruz. Geçen hafta göstermiştim zaten. 5, 6, 7, dön merkeze, uzat, çek. Bu şekilde. Hatırladınız değil mi?
Evet, 3 senedir ben bu apartmanda oturuyorum. 200 hanelik bir apartman. Yani asansörlü olduğu için hiçbir arkadaşımıza diyaloğa giremediğimiz için ben böyle bir etkinlik düşündüm. Kaynaşmak adı altında. Kültürümüzü, sosyal olarak hanımlarımızı sosyalleştirmek adı altında böyle bir şey düşündüm. Halk eğitim aracılığıyla böyle bir kurs açmayı uygun gördük. Kursumuzu açtık. Çok güzel katılım sağladık. Birlikte çok güzel büyük bir aile olduk. Ev hanımlarımız zorlu şartlarda buraya geliyorlar. Buradan eşlerine de teşekkür ediyorum. Eşlerine destek oldukları için çok güzel bir aile olduk. Sosyal kültürel açısından. Çok oldu. Katılamayıp öğrenemeyeceğini düşündüler. Belli bir yaşta oldukları için yapamayacaklarını falan düşündüler ama tabii birlikte bunu da açtık. 5, 6, 7, dön merkeze, uzat, çek. Bu şekilde. Hatırladınız. Bu hanımlarımız açısından çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Bizim mahallemiz biraz şehir dışında olduğu için imkanlarımız zorlu oluyor bizim gidip gelme açısından. Kendileri de çok memnun, ben de çok memnunum. Hem günün stresini atıyorlar, hem kültürümüzü 7'den 70'e kuşaktan kuşağa taşıyorlar. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz.
Apartmanımızda halk eğitim kurs açtı. Ona katıldım. Bütün arkadaşları tanıdım.
Bizim için çok güzel bir alan oluştu. Sitemizde oturan Fatma Hoca sayesinde oldu. Onun ön ayak olmasıyla oldu. Bize güzel bir farklılık oldu kesinlikle. Akşamları kendimize zaman ayırıp orada hem komşularla bir sosyal ortamımız oluyor hem de hareket sağlıyor bize. Her yönüyle çok mutluyum. İyi ki böyle bir kurs açıldı. Memnunum halimden.